RuLingGame arkadaşlar, bugün arkadaşlar çok ama çok değişik videolar karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda bayağı bir TNT var arkadaşlar. Yaklaşık 50.000 tane TNT var ve biliyorsunuz hani Minecraft'ta bedrock kırılmıyor diye bir şey var arkadaşlar. Biz bugün onu tamamen test edeceğiz yani. 50.000 TNT vs arkadaşlar bedrock. Bakalım bedrock dayanabilecek mi yoksa kırılıp patlayacak mı arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz yani. Tabii ki de tam olarak saymadım, internetten map indirdim ama yaklaşık hani 50.000 tane olduğunu tahmin ediyorum. Belki daha da fazladır arkadaşlar. Şimdi FN'imizi alıyoruz ve Bedrock alıyoruz arkadaşlar. Hani bunun kırılmadığı kesin, ne kadar uğraşırsan uğraş kırılmıyor diye ben biliyorum arkadaşlar. Herkesin bildiği bir şey bu. Bakalım 50.000 TNT bunu kırmaya yetecek mi, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ve daha fazlası için de videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk seniz beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Tamam, şimdi abi şey yapacağım, hani böyle en orta kısmına doğru koyacağım ki Bedrock daha böyle etkili olsun. İnşallah bilgisayarda çökmez. Sanırsam en orta kısmı abim şurası gibi bir yer yani. Şöyle TNT alalım. Aynen şuradan arkadaşlar kıracağız bakalım ve hop şöyle birazcık ilerleyelim. Evet tamamdır, bakalım ne kadar oldu. Yani evet, birazcık daha gidebilirim abi. Birazcık daha gittikten sonra TNT'yi yerleştirelim arkadaşlar. Tamamdır, yerleştiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Açıkçası ne olur o hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Hani çünkü daha önce şeyde duymuştum, hani böyle belli bir süre sonra falan belli bir şey olunca hani Bedrock'ın kırıldığına dair böyle bir yerlerde yazı falan okumuştum. Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Hani kırılmayabilir, kırılabilir de artık ne olacak göreceğiz arkadaşlar. Hazırsanız şimdi TNT'yi ateşe veriyorum. 3, 2, 1 ve go. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. İnşallah Bedrock kırılır hadi. Bedrock inşallah yok olur arkadaşlar. Of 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 of. Abi bilgisayar çöktü direkt. Bilgisayar direkt çöktü arkadaşlar. Uzaklaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Of of of, şu an oha, şu an çöktü. Oha oha, inşallah benim sesim de çöktü arkadaşlar. Bir dakika. Oha. Gençler umarım bilgisayar çökmez yani, crash vermez. O yüzden şöyle video ayarlarını düşüreceğim yani birazcık. Açıkçası korktum çünkü yani. Hadi bakalım. Hadi abi, oha oha, ne oldu? Bayağı bir uzaklaştım şu an. Abi. Oha. Patlamalar hala devam ediyor. Arkadaşlar. Oha. Cidden yok artık ya. Abi TNT yok ama patlamaya devam ediyor. Oh, sonunda bitti. Sonunda bitti, evet. Arkadaşlar orada falan bir şeyler oluyor ve 50.000 TNT <laughs> patladı. Bayağı hani TNT'ler yok olmasına rağmen patladı arkadaşlar ve Bedrock görüyorsunuz. Arkadaşlar görüyorsunuz, Bedrock hala duruyor yani, evet. Harbiden reis bir şekilde Bedrock arkadaşlar ayakta yani, dimdik ayakta ve o kadar her taraf patladı yani ama bir tane Bedrock bir şey olmadı yani. 50.000 TNT bile arkadaşlar Bedrock zarar veremedi. Arkamda da güneş var. Güzel manzara oldu lan. Yani ilginç ya ama bayağı bir hani bir an korktum abi bilgisayar çökecek falan diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bedrock yani 50.000 TNT bile yok edemedi. Hala sapasağlam duruyor yani.
İsterseniz de böyle test videolar arkadaşlar gelir yani, bence güzel oluyor, ilginç oluyor yani. Hani başka da <laughs> diyebileceğim çok fazla bir şey yok, her taraf yok oldu gördüğünüz gibi. Ya bayağı zaten hani sürdü TNT patlaması, 5 dakika falan sürdü. Abi şurada yalnız güneş var, burada da ay var, bayağı bir sürdü yani. Neyse o zaman bu videonun da arkadaşlar yavaştan sonuna gelelim. Bir teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara katmayı unutmayın. Görüşürüz, hepinizi seviyorum, bay bay.